E, yelkeni gerçekten çok seviyorum. Hatta onu idare etmek, kaptanın bende olması çok seviyorum. İyi bir e, yelkenci olmak için e, kesinlikle güçlü olmak lazım. E, iradeli olmak gerekiyor. E, plan yapmasını bilmesi gerekiyor yelkencinin. E, bu e, e, seyir halindeyken engelleri de mutlaka bilmesi ve öğrenmesi gerekiyor. Yelkencilik şöyle diyebilirim. Biz bir yere giderken öncelikle bizi neresi mutlu ediyor acaba? Nereye gittiğimiz zaman, oraya ulaştığımızda, ulaştığımız zaman neresi bizi mutlu eder? Önce biz eşimle oturup ne yapıyoruz? Orayı önce belirliyoruz. Yani bizi mutlu edecek yeri belirleyip e, önce orayı belirledikten sonra oturup hedef çiziyoruz. Yani oraya gideceğimizi e, yelkenliyle hedefe nasıl ulaşacağımızı öğrendik. Çünkü yelkenliyle bir yere giderken birçok güçlükler var çıkıyor karşımıza. Yani bileyim işte rüzgara karşı direnmek, dalgalar olsun, işte e, rüzgarı iyi kullanıp hedefe daha kısa sürede gitmek e, ve oraya giderken bu engelleri aşmayı öğrendik biz yelkende. Gideceği limanı bilmeyen bir gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez diye bir söz var. İşte buradan hareketle biz yelkende e, hedefimizi belirlemeyi öğrendik. Ve ikincisi, hedefi belirledikten sonra oraya nasıl gideceğiz? Bunun plan yapması öğrendik. Bu e, yelken e, işimiz e, kendi Forever işimizde e, hemen hemen aynı e, özelliklere sahip diyebiliriz. Çünkü e, bana çok şey öğretti. Yani Forever işimizde e, yelken işindeki bütün e, yaptıklarımız aynı birbirine benziyor. Şöyle ki e, Forever'da e, işimizde başarılı olmak istiyorsak önce hayal etmemiz gerekiyor. Ve hayal ettiğimiz zaman da onu hedefe dönüştürmemiz gerekiyor. Hedefe ulaşmamız için bir plan yapmamız gerekiyor. Ve bu plan dahilinde hedefe koşarken birçok engeller çıkıyor karşımıza. E, sadece e, biliyoruz ki bunları kulak asmadan hedefe kilitlenip e, oraya doğru odaklanıp e, koştuğumuz zaman başarı kaçınılmaz. Ve bu da bizi e, özgüvenimizi e, sağlıyor. Yani başarılmak önemlidir. Oraya ulaşmamızı ulaştığımız zaman da mutlu oluyor.
Özgürlüğü seviyorum en azından. Özgür yaşamayı seviyorum. Özgür olduğumu hissettim Forever'da.
Ben Musa Metin.
Ben Nurcan Metin.
Yelken öğrenmeyi çok seviyorum.
Diamond Manager'ız. Biz Forever'ız.
Biz Forever'ız.